Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimin hesabına gireceğim. Hemen hesabımdan çıkış yapıp geliyorum canlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesaptan çıkış yaptım. Görüşürüz. Şimdi ben şey takipçimin hesabını yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdim. Hesaba böyle. Takipçimin hesabı bayağı bir zengin. Şöyle göstereyim evlerini falan. Yani admin ev, uzay mekik evi, tekodal ev, rockstar evi, oyun evi, admin evi, enerji evi, laboratuvar evi, şey pastane evi, ha, Hello Kitty burger evi, T evi, kokulu ev, örümcek evi, konteyner evi ve bir sürü ev. Ben tabii ki de admini kullanıyorum arkadaşlar. Takipçimin hesabı bayağı bir zengin bu arada ama şey, bu zırhın özelliği neden gitmiş mi anlayamadım. Neyse. Sırt çantasından bakalım. Bu ne böyle? Aa, bu kötü bir şey. Arkadaşlar şimdi bakalım bakalım bakalım. Aa bakın bakın. Cadılar Bayramı simgesi var ama artık Cadılar Bayramı geçti. Cadılar Bayramı gelince artık kullanır takipçim. Takipçime bir şeyler almak isterdim. Ama annem kredi kartını götürmüş yani. Bana bırakacaktı ama unuttu herhalde. Ay yastık savaşı. Yastık savaşı yapalım hadi. Uhu. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle. Güzel mi sizce takipçimin hesabı? Bir de kıyafetlerini göstereyim size. Takipçimin yüzleri bayağı bir iyi. Saçları falan da. Ama bu saçı siyah boyatmış. Neyse bir şey olmaz ya. İşte gördüğünüz gibi bir sürü zırh falan var. Hadi başka bir zırh giyelim. Takipçim en son böyle geziyormuş. Tarzı güzel yani. Neyse ben giyinip geleyim, siz sıkılmayın aşk olurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hazırım. Çok güzel oldum. Uhu. Şeylerine bakalım ya, bir araçlarına. Takipçimin araçlarını hiç bakmadım. Aa, çok güzel araçları var. Admin motosikleti. Şuna bak. Uhu. Çok eğlenceli yani. Takipçim admin motosikletini almış. Hadi orta meydana gidelim. Takipçimin hesabı yani bayağı bir iyi, iyi, iyi. Benim hesabım iyi bence. <laughs> Takipçimin hesabı. Şimdi yanlatmış akmak gibi olmasın ama arabası yok. Benim de araba yok. Araba önemli ama olsun. Alamadık daha. Alacağız ama arabayı. Yakın zamanda alırım.
Şimdi bir araba kiralayalım. Şöyle. Kiraladım. Ya, araba çok önemli. Keşke bizde de olsa. Alacağız ama. Anneme diyeyim de alsın bana bir ya. Her şeyimi aldı zaten. Bir arabam kaldı. Takipçimin hesabı da çok iyi ama. Hadi şunu binin lütfen. Binmek ister misin? Evet, bindiler arkadaşlar. Gidiyoruz. Bir kişi bindi, o da mavi görünüyor. Ne oldu telefonuma? Neyse, devam edelim. Uhu! Arabaya binmek. Binmek ister misiniz? Arkadaşlar insanlar mavi oldu. Neyse. Binmek ister misin? İstemez misin? İsteme. Arkadaşlar takipçimin petlerine hiç bakmadım bu arada. Aa, bir tane furçka var. Satılıyor mu? Satılmıyor. Satsaydım keşke. <laughs> Hadi arkadaşlar. Arkadaşlarına bakayım. Açacak. İnternet mi çekmiyor? İnternet çeksin, geliyorum bebişlerim. Oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bir şey oldu. Orası açmadı. İnternet çekmiyor herhalde. Neyse ben bir açsın bir geleyim ona göre. Hadi öpüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi istediğim kombini yaptım ve geldim. Takipçimin hesabından gördüğünüz gibi şöyle. Oyunda ne oldu anlamadım. Bir de oraya girmeyi düşünmüyorum. Aha, bu çok güzel. Çok güzel bir zırh arkadaşlar. Arkadaşlar takipçimin hesabına oturum açtığım için beni oyundan attı şu an. Takipçim herhalde oyuna girdi. Neyse arkadaşlar ben biraz gel sonra geleceğim. Neyse aşk kokuşkolarım, videomu beğenip abone olduysanız sizlere çok teşekkür ederim. Videom bu, bu kadar. Takipçimin hesabına girdim. İsteyenler bana bir videoma hemen yazsın. Ben her zaman görürüm o yorumlarınızı. Onun hesabına da girer bir video çekerim. Öyle biri değilim zaten. Açtı takipçimin hesabı da zaten. Ee, arkadaşlar neyse videom bu kadardı. Seviliyorsunuz. Görüşürüz aşkolarım.